Haritalardan. Şu çimenliklere bak.
Çok güzel ya.
Bakın arkadaşlar.
Aynen çimenlikler çok güzel. Şurada da çimenlik var.
Aynen.
Uf, çok güzel.
Nasıl diktilerse artık.
Oha. Aa ben burayı hatırladım ya. Böyle bir yürüyüş yolu gibi bir şey vardı burada.
Anne ısırıyor bunları.
Kara tren gecikti. Oo dereye bak. Ama atıklar geçiyor. Temiz su geçmiyor artık derelerden.
Aynen. İki dakika oldu valla.
Aa bak yanına böyle şey camla kaplamışlar.
Aynen. Boynum ağrıdı ya.
Benim de ayağım uçtu çünkü şey.
Aha bu ne ya?
Alışveriş var, A V M'dir. Grafiti doldurmuşlar lan, nasıl girdiler oraya? Grafiti dolu, fark ettin mi?
Evet.
Ciddiyim, oraya nasıl? Zeytinburnu değil zaten. Ya Zeytinburnu sandım ya.
Zeytinburnu güzel ya.
Ya dur, Zeytinburnu Kazlıçeşme'den önceydi ya. Ataköy'den sonra Bakırköy.
Ne oldu?
Sonra da buraya metro mu yapıyorlar? Ne yapıyorlar onu anlamadım da.
Bizim oraya metro açılıyormuş yeni. Yani iki yıldır yapıyorlar ama hala da olmadı.
Aynen. Aynen.
Yer yok.
Onun yüzünden bu arada otobüsler artık bazı yerlerden geçemiyor, biliyor musun?
Aynen.
Aa makasa bak. Var ya, ben makasların şeklini ezberledim.
Çok güzel.
Şöyle bir yeri oluyor sonunda, öyle yana doğru kıvrılıyor.
Aa makas hareket eder mi bakalım?
Yok etmez çünkü hızlı tren geçmiyor ya. Bir de makas o yöne açık değil zaten.
Kara tren gecikir.
Artık bence logolarımız gerçek. Çektiğimiz logoları yapak.
Aynen.
Kedi ısırılan bacağım şurada.
Kedi mi ısırdı?
Ha, kedi ısırdı.
Ne zaman?
Ee, bir ay olmadı daha. Ya da oldu bilmiyorum.
Ha şey dediğin işte güldüler sana.
Aşı yaptırmaya gidiyorum ya.
Güldükleri mi? Okulda anlatmıştın sınıfta. Gülmüşler sana, dalga geçmişler. O kadar da ağlama demişler. O mu?
Ha evet. Abartma demişti. Kadın abartma demişti.
Hmm, sinir mi oldun ona?
Tabii ki de sinir oldum.
Aha oraya.
Oha o ne? Şey depo ya aynen. Ama tren deposu değil, su deposu falan.
Ama çekti zaten, çekti.
Neyse bu tarafı çekiyor ve en çok şey olan taraf bu taraf benim bildiğim. Aa şimdi yanında bir tane yer var tabii de o tarafı çekmesem de olur, zaten çekmişim. Hı. Yine sonraki istasyon Bakırköy. Oha! Oha! Lan gel gel Bakırköy'e gel.
Gelecek istasyon Bakırköy.
Bakırköy.
Bu istasyondan yüksek hızlı trenlere aktarma yapabilirsiniz.
Bakırköy. Yapalım mı?
Next station, Bakırköy.
Hayır lan, <laughs> bileti yok ki.
You can change to high speed train.
Of. Oha bak şey, bak hızlı trende eski istasyonun şeyini koymuşlar, kalıntılarını koymuşlar.
Evet.
Bak oturma salonu.
Aa çek çek çek.
Oo.
Ha sen çekildi.
Çek çek, vaktim var. Oo, eski istasyon binası.
Oha.
Bakırköy'deyiz bak.
Çekeyim mi?
Yok tamam.
Neyse geçti.
Aha aha aha. Aha. Şuna bak.
Oha.
Her şeyin sonunda iliştiriyorlar ya böyle. Her şeyin sonunda şey, annem tapıyor tapıyor.
Sonunda öğrendim burayı ya.
Anneme şey dedim.
Ben de kaç öğrenmiştim de.
Bir kızım bu adam anne dedi satmış ya. O yüzden mi istiyor oraları dedi satmış. Kafayı yedi. Anne dedim ulaşım nasıl olacak? Ulaşım nasıl yapacak dedim. Bak dedim. E beşte dedim eve gelmek için
Hava değişti bu arada biliyor musun? Biz Halkalı'dayken ferahtı.
köprüyü nasıl yapacak sence anne dedim.
Şimdiki hava güneşli.
Ferah daha iyi ya.
Kaç köprü yapacak?
Hiç kimse de yok. Baksana şuraya.
Boğaz köprülerine zor dedim finans buldu adam.
Ne, hiç kimse de yok. Hiç kimse olmadığı için kapıyı bir saniyede kapatıyorum.
Para ödüyoruz ya da bir şey dedim. Yani onu finanse nasıl edecek?
üç, iki, bir hareket.
Makinistlik zor iş mi?
Hareket. Ee, bilmiyorum ki. Belki. Hiç sürmediğim için bilmiyorum.
Kara tren gecikir.
Of. Ama eski istasyon daha güzeldi. En eski istasyon bunlara bence bin basar, ben sana söyleyeyim. Oo, o ne? O ne? Geçit gibi bir şey vardı orada.
Görmedim. Görmedim.
Herhalde şey ge- eski geçitlerden olabilir, eski zamanların şeyleri.
Gelecek istasyon Yeni Mahalle.
Zeytinburnu. Değilmiş ya.
Next station, Yeni Mahalle.
Ama kendilerini suçlama ya.
O zaman Yeni Mahalleden sonra Zeytinburnu.
Senin de hataların var Nurgül. Çocuklar.
Yeni Mahalle'den sonra Zeytinburnu aynen sonra.
Sorsanıza bana.
Az kalmış. Beş tane dört tane kalmış.
Aynen.
Gidelim artık ya.
Of çok güzel yerler ha. Bir de keşfediyoruz ha etrafı. Her yerin havası farklı.
Abla.
Gösterdim çimenleri. Orası çimen oluyor bak.
Acaba kalkmanızı istemiyorum.
Niye? Oo eski binaya bak.
Ha, durak ismi istiyorsunuz. Ben size bulacağım.
Aa, ortada kalmış lan.
Evet ya. İki katlı da bile değil. Ha iki katlı.
Ben şöyle, ben şöyle duracağım.
Eski binaya bak, ortada kalmış.
Aynen.
Oradaki binalar eski kalmış zaten. Yedi kule gibi bir şeymiş burası.
Ha, Atilla ne kadarı var onu da bilmiyorum.
Tam bir saat olmuş.
O saat on iki elli dört olmuş. Bir saat oluyor ama hemen geç.
Atilla. Bundan sonra Kazlıçeşme. Bak kalkmanıza gerek yok.
Anne ne Kazlıçeşmesi, Zeytinburnu şimdi.
Kalk.
Zeytinburnu.
Ben bundan sonraki Kazlıçeşme.
E, biliyorum anne herhalde. Sadece tren ilgim bir ara geçtiği için unuttum bazı istasyonları. Zeytinburnu'ndan sonra Kazlıçeşme, onu hatırlıyorum.
Ben şey söyledim.
Ondan sonra Yedikule, tabii artık Yedikule olmadığı için ondan sonra Yeni Kapı, sonra Sirk, ay.
Aa, yedi kule mi var?
Yedikule istasyonu artık yok.
Ay, bilgisayar al bana diyor. Bak bilgisayar alacağım vermiyor.
Yedi, Yedikule istasyonu artık yok Uygar. Yedikule istasyonu artık yok.
Babana gitmeyeceğim ben.
Dırırın. Var ama kullanılmıyor.
Yaparsa bir yandan ayağında çok
O da tepede yani, manevrayı gösterirsek bile yeter yani.
Bir de bu bilgisayar mühendisi olan.
Evet, üç üç iki. Ay bir dakika dur.
Zeytinburnu'na geldik. A anne.
üç iki bir ve Zeytinburnu istasyonuna geri sayım için
Teyzemlerin orası. Beş saniye. Beş.
Oha depolar
İki. Ve
ve bir ve ve bir dakika ve bir dakika ve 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 nerede lan istasyon?
ve ve Atilla ayağını indirsin diyor abla.
Ve hala gelmedi. Ve bir dakika, V demekten bıktım ya. Ve diyeceğim hala gelmedi istasyon ya.
Aynen.
Tamam. Artık V diyebiliriz. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
Gelecek istasyon Zeytinburnu.
Sıfır.
Geldik Zeytinburnu'na.
Zeytinburnu.
Oha, bu ne lan öyle?
Oo T C D'de.
Bak peron, yük peronu. Ama bu yenilendi artık, farklı.
Bundan sonra Kazlıçeşme mi?
Evet, Kazlıçeşme.
Ondan sonra
Ondan sonra Yeni Kapı, sonra Sirkeci. Yedi Kule yok artık.
aa, iki tane şey mi kaldı?
Evet ama artık Yedi Kule yok.
Boş ver ya, biz zaten
Oğlum ama Yedi Kule'de şey olamaz zaten, çünkü Yedi Kule'de istasyon olamaz.
şimdi güzel bir ferah hava alırız.
Aynen Sirkeci.
Ama şey istemem, oradan gerisini istemem. Aşağılık Güneydoğu'yu da asla istemem. Ama Akdeniz olur, Ege olur, Karadeniz olur.
yirmi yedi bin beş yüz volt, yani ayağın bir demire de, demir tele değse ölürsün. Hatta kül olursun lan.
Ayakkabıyı koysak da mı?
Ayakkabı kül olur. Bak yirmi yedi bin beş yüz volt.
Oha.
Ölürüz lan. Zaten ölüyoruz da.
Ölmek değil, şöyle bir şeyimiz kalır.
<laughs> Toz saat.
Nerede inmek istiyorsun?
Nasıl yani?
Sirkeci'de tabii, nerede iniyoruz?
Gebze'ye kadar gidiyoruz yani istiyorsan.
Ya Sirkeci'de iniyoruz. Yok Yedi Kule. Tabii ki de Sirkeci'de ineceğiz.
İneceğiz mi orada? Ne istiyorsun?
Evet.
Sirkeci denelim.
Sirkeci garı. Aha bak çıkış var. O ne öyle ya?
Sirkeci Garı'na gideceğiz çünkü.
Evet.
Aha yes mi artık siyahlığa dön.
Heh, sonunda tünele Lan Kazlıçeşme'yi unuttuk ya. Şaka şaka. Ha, oh, dur dur dur. Anne tutsana yeri. Bak burada tren depoları var ya. Bir de eski hattın kalıntısı var ya, onu göstereceğim. Ee, gördüğünüz gibi birazdan eski hattın kalıntısı olacak. Bir iki dakika sonra. Çok yakında da bu tren neden bu kadar? Gördüğünüz gibi eski istasyonun kalıntıları. Hatta bir dakika, şimdi Cer Atölyesi'ni göster.
Gelecek istasyon Kazlıçeşme.
Aa bakın Cer Atölyesi.
Next station, Kazlıçeşme.
Uygar, Cer Atölyesi'ni gösterebildim.
Evet.
Ben biliyorum çünkü haritalardan bak.
Atilla sorduğun hastane bu bak, eski hastane.
Biliyorum biliyorum.
A- anne babamlar bu hastaneye mi geliyor dedem için Yedikule'ye?
Bur Kazlıçeşme bura.
Ha.
Ama Yedikule'de yanına. Oha, fabrikaya bak.
O ne? Bu ne? Hava, hava şeyi.
Oha, hava gazı yok. Hava gazı şu taraf. Oha, surlara bak.
Kullandınız mı hiç?
Surlara bak. Bak burası.
Aa, senin videonu hatırlıyorum.
Kullandınız mı?
Şuranın aşağısı duvarları sanat demiş.
Ha evet, öyle videom vardı benim.
Ben Büyükçekmece Gölü,
Bak surlara bak, surlar surlar.
Aa, Yedikule zindanları mı ora?
Çatalca, Silivri, Kumburgaz, Beylikdüzü, Hadımköy
Yok, Yedikule zindanları değil ora.
Arkadaşlar
o taraflar.
Sur ora, sur sur.
o videoya hava gazı videosunu istiyorsanız aşağıda bırakırız.
Bu da arkadaşı öğretmeye geliyor.
Yok, bu hava gazı değil ya. Hava gazı ilerlerde. Bu normal fabrika.
Ama şey araba veren olmayınca kullanamıyorsun.
Hava gazını çekmedim ben hiç ama belki çekerim. Daha sonra.
Ama o yüzden
Ama çekersem de babamla çekerim. Nedeni söyleyeyim mi? Çünkü oralar tehlikeli ya. Yedikule'de çünkü şurada hava gazı bak. Şu surun arkada.
yok borcum var falan demiyorum.
Orası Yedikule mi?
He.
İlerisi. Ya keşke gitsek.
Çünkü bana şu an şu an versin
Bak surları görme. Oh, oh, hava gazı.
Dur, dur ben de çekeceğim onu.
ama ne olurdu daha iyi olurdu. Arabam
Çekeceğim, çekeceğim, çekeceğim. O kare kare olan yer değil mi?
He, o kara kara olan yer.
Geçen kuzenimin biri diyor. Sebep dedim ki ya tamam giderim var ama benim giderlerim de var dedim.
Çektin mi hava gazını? Hava gazı orada işte, surun arkasında.
Çektim bak, bak şunu da çektim. Bunu çektim, bunu çektim.
Bir de benim şu an
Of, efsane olmuş.
doktor masrafı
Şu fabrikayı da ne yapmışlar onu?
Çok mutlu olduğumuz için bu kadar heyecanlıyız.
Aynen, Sirkeci Garı'nı ikimiz içeceğiz şimdi. üç, iki, bir hareket. Dedim onu. üç, iki, bir hareket. Oldu lan.
Şimdi kaç tane Rayka, Ayka ne zaman ne zaman ineceğiz biz?
Bir sonraki istasyondan bir sonraki istasyon.
Ha iki.
Ha, Yeni Kapı, ondan sonra da şey.
Sirkeci.
Aa var ya, Yeni Kapı'da da eski istasyonu görürüz ama Sirkeci'de eski istasyonu geziyoruz. Yeni Kapı'daki istasyon küçük. O Kazlıçeşme Yedi Kule manevra bak. Yedi Kule'ye gidiyor buray.
yediler beni ya.
Oraya atlayalım hemen.
Bak Yedi Kule. <laughs> Yedi Kule'ye gidiyor ay.
Bazı ha oradan
Oo, Kazlıçeşme Yedi Kule manevra.
İnelim artık da temiz hava alalım ya.
Aynen, az kaldı Sirkeci'ye, merak etme. Ya tüneldeki istasyonlar bazen uzun. Denizin altına giriyor.
Bak ben böyle istiyorum. Ben böyle istiyorum ya. Böyle gidelim.
Bak, kapkaranlık değil mi? <laughs> Kapkaranlık. Ama acil durum çıkışları var ha etrafta. Bak şu mavi ışıkları var ya, onların bazıları acil durum çıkışı olabiliyor.
şey yapsana öyle olsa havuç da
Bir sürü acil durum çıkışı var burada.
salatalık ver. Hayır o şey
Oha. Çok hızlı gidiyoruz şu an. Makinist görmüyor herhalde etrafı.
Oha! Yok yok, görüyordur. Far vardır herhalde tren.
ya da meyve.
Kenarına koyuyoruz.
Aha, tren geçiyor şurada.
Kahvaltıyı on yedi arada yapıyoruz.
Yok, tren geçemez. O işte ışıklar ha.
Ha.
Tren diğer tarafta oğlum, göze göremeyiz. Duvar var trende.
Çok daha
Bak.
Böyle bakınca görünüyor.
Öğlen de on ikide yemek yiyor.
Evet.
Birazcık ileriye bak.
Aa bak. Hızlı tren.
Ama o mide bulantısı yapar ya.
Televizyonda ama tabii Türk geçitte değil.
Bilsem şimdi poğaça alırdım, alayım dedim.
Öf. Lan Yeni Kapı bu kadar uzak mı?
Aynen. Sirkeci yakın mıydı kuleye?
Bakalım orada temiz pastaneler var şey, temiz olan.
E tabii.
Oradan alırım.
Şaka lan şaka.
Ben muz aldım, olmadı muz da yersin.
Aslında yakındı. Ama uzun sürebiliyor tabii yani. Aa bak Çamlıca Kulesi'nin...
Ya bakıyor.
Anne bak. Çamlıca Kulesi'nin şeyi. Çamlıca Kulesi.
Bence böyle bakın, içine girmeyin yani. İçinden bakmanıza gerek yok şimdilik. Biraz ucuzlasın ondan sonra.
E anne ucuzdan...
Sirkeci'ye kaç şey kaldı?
altmış lira kişi başı. Öğrenciler otuz lira.
Oo, Sirkeci Hisarı mı?
Ha, Sirkeci mi?
Sirkeci değil. Kule kule. Sirkeci, Sirkeci'ye girmek ücretsiz zaten.
Şeyin dediği gibi millet şey diyor.
Bir şey bilmiyorsun ki.
Ha.
Gelecek istasyon Yenikapı.
Yeni Kapı.
Bu istasyondan M bir ve M iki metro hatlarına aktarma yapabilirsiniz. Next station, Yenikapı.
Sirkeci'ye kaç şey kaldı?
You can change to metro
Bir.
Yeni Kapıdan
line M one
Sonra
bir durak.
and M two.
Sirkeci. Yeni Kapıdan sonra Sirkeci.
Ya şuna bak.
Hiç can kurtaran falan yok yani.
Evet, Yeni Kapıdan sonra.
Yes be.
Cidden niye can kurtaran istasyonu yok?
İnelim artık çünkü ferah hava almak istiyorum.
Ama Sirkeci'den ama Sirkeci Gölü'ne gitmek biraz uzun sürüyor da olsa değil. Merdivenden çıkarsan Sirkeci Gölü'ne, asansörden çıkarsan diğer çıkışa diyeceğim.
Millet bakıyor.
Elektrik scooter.
Şeyden.
Anne bak.
Dikkat ediyorsun telefonuna. Şey komik ya. Bu şey değil.
Oo, istasyon bomboş. Dur çekeyim istasyon.
Ya dedim yayında kalsın belki erkek.
İstasyon bomboş bak.
Ama şey otobüsle geldik şeyde çok yürümeyelim diye. Otobüs ya
Sahilde mi bıraktı?
Kapılar kapandı.
sahilde ama şey var. Bir durak sonra inmiş. Ama diyorum ki oğlum bir durak
Oh be, artık
üç,
önce yok artık.
inelim ya, sıkıldım.
iki, bir ve hareket diyeceğim etmedi.
O yok, Samatya'dan iki durak sonra.
Yedi kule.
Mati'den sonra inmemiz gerekiyordu.
Yedi kule.
Bu bizi bir durak daha sonra indirdi.
Yedi kule.
Kazlıçeşme'ye yakın durak.
Yedi Kule mi Sirkeci mi?
Öyle olunca biz geri yere yürüdük.
Haydarpaşa'ya da gidebiliriz belki.
Haydarpaşa artık girilmiyor oğlum. Eskisi gibi değil Haydarpaşa. Nedenini söyleyeyim mi? Haydarpaşa Garı'nın artık yenisini yapmaya çalıştıkları için artık öyle değil. iki bin on altı ve iki bin on yedi yılında öyleydi o.
Çanta koydum.
Öyle şey de öyle atıl bir şekilde herkes girebiliyor.
Şey, Sirkeci de böyle siyah mı? Etrafı yoksa çimenlik mi oluyor?
Aha, aha.
Sirkeci'nin tüp geçidi siyah ama Sirkeci Garı'na çıkarsak Sirkeci Garı tabii çimen yani.
Yapıyor ya.
Sirkeci Garı'ndan geçmiyorlar ya artık tren.
Bakırköy'de meydanda yapıyordu haberiniz olsun.
Kara tren gecikir sanki.
Can Kurtaran şey Sultanahmet
Hiç gelmez. Ya şu Sirkeci'ye hadi gelelim ya.
Çok sıkıldım ben.
Harbi.
Sıkılmadım da yani. Bunaldım.
Aynen Sirkeci Garı'na gidelim.
Atilla orayı merak ediyor. Anne diyor çok yakın Sultanahmet. Ben orada üniversite okudum biliyorum dedim.
Adam uyudu, adam uyudu. Buradaki adam uyudu.
Bir de orada şey var ya, Marmara Üniversitesi'nin iki yıllık kampüsü oradaydı.
Bak şurada şurada.
Nerede be uyur?
Aha. İstanbul Üniversitesi öbür tarafta, sağ şeyde o Marmara Çarşısı'nın altında.
Ne uyusun lan O kadar uzun sürüyor tabii uyur.
Orada ben işte dört yıla geçiş yaptım.
Kim uyandıracak onu?
Oradan kızım vardı düşün, iki yaşında gelmiş.
E garı. Harbiden kim uyandırıyor?
Kızım diyor ki anne sen de ne acılı.
Sirkeci. Sirkeci.
Geldik.
Geldik.